Merhaba kıymetli hocalarım, hepiniz hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde öğrencilerin nakil başvurusu olacaktır. Kıymetli hocalarım, herhangi bir nedenle okulumuza dönem başında veya dönem ortalarında bir öğrenci gelip de ben bu okula gelmek istiyorum dediği an e, bu büyük ihtimalle başka bir okulda kayıtlı olduğu için biz o okuldan nakil isteyeceğiz. E, nakil istedikten sonra numara verip nakil kabul işlemlerini gerçekleştiriyoruz ve bir sınıfa yerleştiriyoruz kıymetli hocalarım. Derse başlamadan önce sizden ricam kıymetli hocalarım, lütfen kanalıma abone olunuz, videolarımı beğenip paylaşırsanız çok sevinirim. Öyleyse arkadaşlar biz derse başlayalım. Şimdi kıymetli hocalarım, MEBİS üzerinden e-okula girdikten sonra açılan bu sayfada ilkokul, ortaokul kurum işlemleri var. Bunu tıklıyoruz. Bunun alt sekmelerinde okula nakil gelecekler var arkadaşlar. Burayı tıklıyoruz ve nakil başvurusu var, nakil, nakil kabul işlemleri var kıymetli hocalarım. Bir de burada nakil gelen listesi var. Şimdi kıymetli hocalarım, nakil başvurusunu yapmak için gelen öğrencimizden T C'sini istiyoruz. Buraya T C'sini girdikten sonra üç nokta var. Bunu tıklıyoruz. Zaten bu sayfada gördüğünüz gibi işte öğrencimiz A nokta nokta B nokta nokta soyadı ve adı soyadı olan öğrenci nakil gelebilir diyeceğiz arkadaşlar. Sadece burada hangi sınıfta olduğunu da söylüyor, gösteriyor. Nakil gelebilir tik işaretini var. Tıklıyoruz ve buradan kaydediyoruz kıymetli hocalarım. Ben bu işlemi şu anda gerçekleştirmiyorum. Çünkü herhangi bir nakil başvurusu yok şu anda. Ben sadece size anlatmak için e, gösteriyorum. Evet, nakili gelebilir tıkladık. Sonra buraya kaydettik kıymetli hocalarım. E, karşıdaki okul, işte nakil istediğimiz okul onay verecek. Müdürü veya müdür yardımcısı onay verdikten sonra kıymetli hocalarım, biz gelip buradaki nakil kabul işlemlerini gerçekleştireceğiz. Yani o nakil istediğimiz okul eğer onay vermediği sürece biz kabul işlemlerini gerçekleştiremiyoruz. Diyelim okul onay verdi. Nakil kabul işlemleri var arkadaşlar. Burayı tıklıyoruz. Burada hemen ne oluyor arkadaşlar? Burada şöyle öğrenciler listeleniyor. Biz öğrenciyi tıklıyoruz. İşte e, şubesini belirliyoruz kıymetli hocalarım. Hangi şubeye gideceğini ve hangi numarasını veriyoruz. Yani açıkta olan şubeleri ve numarasını verdikten sonra buradan kaydediyoruz. Peki arkadaşlar, okulda kullanılmayan numaraları nasıl öğreneceğiz? Buradan yazıcı işaretleri var. Raporu tıklıyoruz. Evet, kullanılmayan okul numara listesi var kıymetli hocalarım. Burayı tıkladıktan sonra bize işte binden bin beş yüze tamamını diyoruz, göster. Evet, biraz sayfayı büyütsek buradan Büyütelim şöyle kıymetli hocalarım. Evet. Şu anda kıymetli hocalarım burada kullanılmayan okul numaraları listeleniyor. Buraya nasıl geldik? Bir daha gösterelim kıymetli hocalarım. Öğrenci nakil başvurusunda bulunduk. O karşıdaki okul onay verdi. Kabul işlemlerini geçerken öğrencimizi tıkladık, sınıfını belirledik. Sonra numara vereceğiz. Okul numarası, yeni okul numarasını vereceğiz. Buradan yazıcı işareti var. Raporlar diyoruz. Gelen bu sayfada kullanılmayan okul numara listesi var kıymetli hocalarım. Burayı tıklıyoruz. Bize tamamını diyoruz. Evet, komplesini listeliyor kıymetli hocalarım. İşte kaç öğrencimiz varsa ona göre sekiz yüz yirmi beş mesela deyip geliyoruz kıymetli hocam buralara. Sınıfını belirledik, numarasını verdik. En son ne yapacağız? Kaydet diyeceğiz. O öğrenci artık bizim öğrencimiz oluyor. Peki kıymetli hocalarım, nakil başvurusunda bulunup da okulumuza gelen öğrencilerin sayısını merak et, ediyorsak veya e, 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 bilgi, o bilgi gerekiyorsa yapmamız işlem şu: okula nakil gelen listesi var. Evet, bu listeyi görüyorsunuz kıymetli hocalarım. Okula nakil gelen öğrenci listesini bize gösteriyor. Kıymetli hocalarım, bugünkü dersimiz bu kadar. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Lütfen kanalıma abone olunuz. İyi akşamlar diliyorum.